Ben küçülmeye başladı yani artık.
Hı hı.
Ne yedim? Salatalık havuç.
Atakan gibi bir şeyim ben.
Biliyordur hani benim bu zamana kadar yaptıklarımı ne yapacak? Öyle bir şey yapmayacağımı zaten.
Ben geldim.
E, e tabii ya da benim ama şimdi ilk hani tabii bilmiyorum, hani gözlemliyorum sadece.
Tamam.
Ee, bir olay olmuştu, ondan sonra ben dedi sizin adınıza çok önyargılı oldum, özür dilerim dedi öğretmen. Değil. Sınıf annesi. Ee, baş
Neresi Yoksa gel pilav gidelim.
ondan sonra tövbe yarabbim. Trip atıyor, bakması kalmış.